Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün oynadığımız Supermarket Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Dün bildiğiniz gibi e, satışlarımızı yaptık. E, mağazamızı geliştiremedik ama yani güzel bir ilerleme kaydettik. Şimdi oyunumuza devam edeceğiz. Bu arada eğer videoyu sev severseniz ve beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Yüklensin hemen. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. En son hava kararmıştı tabi. Biz günü bitirelim. Dün bug yüzünden çıkmak zorunda kalmıştık. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkanımız, yeni ürünlerimiz gelmişti dün. Ha, Ahmet bak, Niyazi Bakkal açıldı. Niyazi Bakkal açıldı. Gelin ahali, gelin. Ablalar, abiler, gelin gelin. En kaliteli, en güzel ürünler burada. Gelin abla, en temiz bakkal burası. Ahmet Bakkal'ın içinde fareler gezişiyor. Gelin gelin. Tamamdır. Anonsu da yaptık. Burayı da açtık güzel. Şimdi burada bilgisayar kullanarak bir ürünün satış lisansını al diyor. Onu nereden alacağız? Aa, burada bak ürün lisansı var. Hangi ürünün lisansını alalım? Ha, bizim paramız yetmiyor işte. Bugün biraz para biriktirelim. Ee, kimse gelmiyor. Hani sabah ekmek almaya gelenler nerede? Ha? Sabah kahvaltı için yemek almaya, ekmek alan, almaya gelenler nerede? Burada açmadığımız bir un çuvalı vardı bizim. Onu da açalım, şuraya taşıyalım. Aynen. Çok güzel. Güne iyi başladık ama daha gelen yok maalesef. Çok heyecanlıyım. Buradan şeyler alamayız ki ya. altı dolarla ne yapacağız? Aha. Hoş geldin ablam. Hoş geldin ablam. Al ablam al. Mısır gevreğimizden de al ablam. Hadi ablam mısır gevreği de al ablam. Tüh. Neyse. Güzel ablam. dokuz dolar. Şöyle hemen geçiverelim. Kolay gelsin ablam. Kolay, bana kolay gelsin diyeceksin. Ben sana niye kolay gelsin diyorum ya. Ekmek ha. Tamamdır abi. Para üstü altı. Hayır. Dur. Nasıl çıkartacağım? Tüh. Zarar edeceğiz ama neyse. Hemen abim geçiverelim. Ablam mısır gevreği. Abim mısır gevreği al hadi ya lütfen. Para lazım para. Biliyorsun değil mi? Oy çok iyisin abi. Tam para üstü vermeyeceğiz. Çok iyi. kırk dolara uğraştık. Gel ablam gel.
Gel abim. Un mu alacaksın? Hemen abim. Para üstü bir dolar. Al abim. Gel ablam gel. Makarna falan. Sabah sabah makarna yeme. Kilo alırsın. Akşam için almışsındır inşallah. Gelin buyurun buyurun. Niyazi Bakkal açıldı, gelin buyurun buyurun. Niyazi Bakkal açıldı. Gelin gelin gelin, koşun gelin koşun gelin. Böyle ürünler bulamazsınız bak. Vallahi bulamazsınız. Vallahi bulamazsınız. Gelin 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 gelin. Hoş geldin ablam. Al ablam al al al. Al. Tüm kasalar dolu be kardeşim. Gel gel abla. Kasa açık gel. Bir makarna için kasa açtırıyorum bana. Çok ayıp. Bir almasın. Al ablam. Aa, bugün çok sıkıcı geçiyor ya. Çok insan gelmedi. Ya da un alıyorlar gelirlerse de. Çok sıkıcı. Ee, ne alabiliriz elli sekiz dolara, bir dakika bakalım. Bu alanı alabiliyoruz ama alanı alamıyoruz. Aa, bunlar da harbi de ya. Tüh. Kiramız falan o. Sıkıntı büyük. Bayağı satış yapmamız lazım. Gel abim, gel abim, gel abim. Ver abim, ver. Oo, güzel abim. elli sent aynen. Git abim. Ay, çok iyi abi. Hemen abim. Pahalıya alıyorum, ucuza satıyorum ha. Değerimi bilin ha. Ahmet Bakkal yapmaz buna. O iki tane mısır gevreği tam hayalimdeki. Geç ablam. Seninkini de geçtik. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Güzel abim, çok iyisin. Ha, buradan aynen. üç yirmi beş herhalde. Hadi bak. Oo abim, sen mısır gevreği almışsın, güzel. Mısır gevreği nasıl? Ha doğru, para doğru, fiyat doğru, tamam. Bir tane almış, ben bunu fark etmedim, pardon. Şimdi böyle aynen. Gel abi gel abi gel abi gel abi gel abi gel abla gel abla. Gel abla gel abla, en kaliteli ürünler burada. Un.
Hemen ablam. Öyle. İşteler. Ee, fark etmiyor da. Enayi. on altı dolar geçebilirim. Ya hayır ya, olmuyormuş. on beş yetmiş altı. Yemiyor. Kart hemen ablam. on iki. Ee, on iki dolar elli sent. Güzel. Gel abi, gel abi. Ekmek al abi, ekmek. Onu da al. Bak şu iki tane mısır gevreği kaldı. Al al onları da ya. Hadi ne olur. Çok ayıp ya. Vallahi kırıyorsun kalbimi. Gün bitmiştir. Ge- gelmeyin. Yürüyün gidin. Yürüyün gidin. Bir tane mısır gevreği kaldı. Gelen hiçbiri almadı ya. Ayıp ya. Hı. Evet, yerlerimizi bir paspasımızı çekelim. Son camlarımızı silelim. Aa, çok güzel. Parıl parıl pa- parıl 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 olsun camlarım. Işıkları nasıl açacağız? Çok karanlık oluyor ha. Ha, şöyle Allah'ım. Akşamlar çok karanlık oluyor diyorum ben. Bunlar ne lan? Neyse. Bankada bir şey var mı? Temel kredi. Of, kredi mi alsak? Yok ya ablam. Toptancıdan eşya alalım. İki, iki mısır gevreği, iki ekmek, üç, iki tane var. Aynen. Çok iyi. Bunları alabiliyoruz. Satın al. Aşağı. Ha, niye patatesimden alıyorsun? Neyse, günü bitirelim. Üçüncü gün çok iyi geçti bizim için. Tabii ki de bu bugün yeni ürünleri alacağız. Onlar gelecek daha. Alalım, aynen, çok iyi. Geldiler. Makarna reyonuna makarnalarımızı dizelim. Gel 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 gel. Şuraya dizelim. Ekmek mi almışım ben ya? Olan şeyi niye alıyorsun salak? Az sinirim bozuldu yana. Ama mısır gevreklerimiz re- yenilendi.
Neyse ekmeği bitirmezler en sonucunda. Ekmek ama en önemli şeydir. İhtiyaçtır. Ekmeğe ama zam getireceğiz. Maalesef ki. Kaç dolar yapsam acaba ya? Bilemedim şimdi bak. dört dolar üç doksan sekiz doksan dokuz yapalım hadi. Ama bir şey olmaz, alıverin ya o kadardan da. Ne olacak? Burası Los Angeles, Londra, Londra ya. Siz fakir misiniz? Türkiye değil burası. Londra burası. Alırsınız siz. Işıklar kapalı. Güzel. Buyurun ablam, buyurun ablam. Niyazi Bakkal açıldı. Buyurun ablam. He, yeni ürünler geldi. Ürünler stokları yenilendi. Gelin ablam, gelin ablam, gelin ablam. Tamamdır. Anonsumuzu da geçtik. Şimdi ben mısır gevreğini birazcık zam yapmak istiyorum. Ha yok. Şey ya fiyat. Buna zam yapmak istiyorum desem hepsi fiyatın zaten üstünde bir. Buna zam yapacağım. yetmiş beş. yetmiş beş olsun be. Aha gel ablam, gel ablam, gel ablam, al al al. Al ablam, al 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 al. Al her şeyden al ablam. Mısır gevreği de al. Mısır gevreği zekayı güçlendiriyor. Benim mısır gevreklerim öyledir. Otistiyim biraz ya. Yanlış para verdik. Gel abi, gel abi, gel abi. O makarna ve eve almışsın sen. Çok iyi. Ben mutlu oluyorum. Böyle oldum, mutlu oluyorum. Bak abi bak beni kızdırıyorsun. Ha, mısır gevreği de alır bir insan ya. O kadar tanıdıksın F- Fırat abi. Ana. Fırat abi senin... Neyse boş ver. Ablam hadi ekmek, mısır gevreği, makarna falan al ne olur. Ya en üsttekini alsana. Neyse iyi, o da iyidir. Oh tamam, yirmi dolar. Of. Daha da zam gelecek ya. Sen makarna alıyorsun. Her gün makarna ye. Sen Türkiye'de yaşıyorsun sanki. Geç. Yürü. Allah'ım ya. Bir de para üstü alıyorlar ya bunlardan valla. Senin modun. Gelin abim, gelin abim. Mısır gevreklerimiz yenilendi. En çok onlardan alın bakın. Benim elimle yapıyorum onları ben. Elim, elimle üretiyorum. E toptan toptancıdan almıyorum valla. Gelin ablam gelin.
Gel abim, gel abim, gel canım abim. Gel abim. Al, al mısır gevreği. Abim sen mısır gevreği de alırsın. Neyse onlar da olur abim. Al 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 al. Oo, mısır gevreği alacak zannettim ya. Ya beni mutlu ettim ya. Git. Para üstü isteyecek. Ya zaten belli. Yürü. Oy kart bir de. Tamam reisim. Hoş geldin imparator. Az ürün alan bir daha bu bakkala giremez. Oo, sen V I P girişi sahipsin abim. <laughs> yirmi dolar, yirmi saat para üstü alıyorum. Oy. Bugün çok gevrek satış yaptık ha, güzel. Mutlu oldum şu an. Oley. Gel ablam, gel ablam, gel ablam. Yeni ürünler gelecek, iki yüz dolara sahip oldum bak. Oy sağ ol ablam. Şöyle hemen ablam. Tamam ablam. Hadi git ablam. Allah. Vallahi bakkallar sıkı, hem sıkıcı hem eğlenceli hem kazıkçı. Üçü bir arada. Çok eğlenceli. Bak bir tane, iki tane al. İki tane al. İki tane al bak. Geçmiyorum lan. Geçmiyorum. Bana ne, bana ne. Bana ne. Bana ne, bana ne, geçmiyorum. Geçmeyeceğim. Allah'ım şunun para üstünde alacak kadar cimri misin sen ya? Botoks yaptırmış dudaklarına. Daha para üstü istiyor bak. Aa, Allah'ım ya. Bu bu Niyazi Bakkal laf ediyoruz, bizim yerlerde çöp dolaşıyor. Al al al. Şey, temiziz biz. Ye- Yemin ederim. Allah. Gel ablam gel. Al ablam al al al, ekmek de al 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 al. Oo, oho, kral, kraliçe. seksen iki lira neden verilsin? seksen neyse işte neyse. Tamam on altı verdim sana, hadi yürü. Para üstü istemeyin artık ya. Gidin ya. Abi hadi hadi, lisans alacağım daha ben.
Bir dakika. Heh. Oy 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 ver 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 ver. Bak uhu uhu. Reis kral. En sevdiğim zencim benim. Ay seni de seviyorum bak. Trevor. Lan Trevor ne yapıyorsun burada lan? Lan Trevor. Ah, lisans alabiliyorsun. Rakipleri açam abi. Evet. Oha al abim al abim akşam yemeği yarın yapar dersin. Abo. Neyse geç abim. Oy ablam gelin alın alın ablam alın her şeyi de alabilirsiniz ablam hadi. Oh, hadi ablam alın alın. Oo güzel güzel. Yani hediyedir. Geç ablam. Ver ablam oy güzel. Geç ablam. Bir dolar da ha, sen al. Para üstüne az vereceğim gari ha. Al yürü. Ha ha ha. Bu hırsızlık. Benim de bir para kazanmam lazım değil mi ablam? Ha benim de bir para kazanmam lazım. Allah Allah bu hırsızlık diyor. Allah kir olmuş kir. Tübe tübe. Bizde kir yoktur vallahi. Tübe tübe. Ürün lisansı al diyordu bize. Onu alalım. Gel gel gel. Ne şimdi ürün lisansı aldım? Ha ya of bir de daha bunları alacağım. Aa bu daha pahalı ürünler daha iyi satılır. Aa ben bundan bir tane alacağım. Say satılır bu arada burada, tamam alalım. Hayır ya. Yine bitirelim. Bugünkü toplam müşterimiz kaç? yirmi memnun müşterimiz, dört bulunmayan ürünümüz, az para üstü bir. O kadar da olabilirsin canım. Ne olacak? Bronz ekmek. Bronz ekmeğin fiyatı değişmiş. Kaç? Ne? Tamam adet fiyatı değişmiş. Bizde de fiyatı değişiyor. Bizde de fiyatı değişiyor vallahi beni ilgilendirmez. Ben değişene göre yaparım fiyatımı. O kadar. Basit. Tamam şunu alacağım. Bu neymiş? Bu çay may gibi bir şey. İyi akşam yemeklerinde içmek için kullanılır. Bunun bu arada bayağı fazla satacağım bunu. Burası biraz fazla olacak. Şu bana giriyor elli beş dolar.
Ee, el aman bu. Bu mısır gevreğinden bağ- pahalı değil ama. Coco Pops lan bu. Ayıcıklı hali. Bak oyun yapımcısı çok ayıp etmiş. Coco Pops'tan çalmış. Tamam. Açalım dükkanımızı. Ha, bir dakika. Şey alalım. Yeni gelen su alalım su. Süt. Süt alabiliyor muyuz? Para yetiyor. Bir tane süt alalım. Reyona süt de gelsin. Mısır gevreğini ne ile içecek? Ne? Mısır gevreğini ne katacaklar? Aa, Allah kahretmesin. Hiç gerek. Buzdolabı gerekiyormuş. Neyse sonra ederiz onu. Gel abim gel abim. Çok sıkıcı da neyse. Gel abim gel abim gel abim gel ablam. Yeni çaylarımız gelmiştir. Rize'den gelmiştir. Kaliteli çaylardır. Gel abim gel abim gel abim gel abim gel abim. Gel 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 hadi hadi. Abi sen sen bak sen havalı aa ne oluyor lan? Ne? O ne? İki kutu bu. Param yok. <laughs> Al ekmek ablam. Abla çaylar da geldi. Salçalı ekmeğin yanında iyi gider bakalım. Oho ablam. Ne arıyorsun abla? Söyle getirek yarın. Sana özel V I P edition. Geç ablam. Varvoluk koy. O ne lan? Neyse gel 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 teyzem ablam gelin ablam. Gelin teyzem. Alın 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 her şeyden alın. Alın her şeyden ablam. Alın alın alın. Çok güzel. Allah. Allah beni mutlu ediyor bu iş. Oy hi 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 hi. Allah. Allah. Her şey gelecek ablam. Para gelsin mi? Para olursa her şey olur. Nereden başlasam bilemedim. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Peynir gelmez. Peyniri koymayalım, ne olur olmaz. Mısır gevreği mi alsak? Mısır gevreği bitiyor aynen. Bir tane alalım. Nazar boncuğu niyetine alalım bir tane. Çok iyi. Kasa açıldı, kasa açıldı. Koşun koşun kasa açıldı. Aa, mısır gevreği almış tamam.
Ver. Hemen abi. Dur. Dur. Tamam. Aa, mısır gevreği. Ay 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 ay. Beni zengin ettin abim. Elim dert görmesin abim. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Allah mutluyum. Azıcık ben de bir dinlenem o zaman. Aa, mışıl mışıl uyuyorum şurada. Hmm. Aa, Allah. Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz abim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen geçivereyim abim. Abi. Dur şimdi, Allah kahretmesin. Hem kasadaki para azalmıyor ki. Böyle takım elbisesi olanlardan kredi kartı çıkma ihtimali daha yüksek oluyor. Kasadaki paralar ha- azalıyor mu? Yo. Bunlardan alsak ya biz kendimiz. Alırız biz galiba. Çok iyi. Çok iyi. E, kaç dolar ka ay, sentmiş. Çok elli sent. Olmaz. Gel abim, gel abim, gel abim, gel ablam. Gelin abim, gelin ablam, gelin. Şu camları da silelim ha. Şimdi laf edecekler, laf edecekler. Allah. Hemen hemen abim. Kirli bir yer. Bunları alırız ya. Çok uğraşmayalım. Hemen onları çöpe atıp gelsem abim. Azıcık bekleteceğim sizi be. Hemen abim geldim. Geldim. Al abim. Ver parasını. Çok iyi. üç altmış beş. Oo. Bu hırsızlık. on on beş sent a, fazla al, az aldım diye. Ya Rabbi ya. Hadi şu gün, gün bitsin de gideyim evime uyuyayım, vallahi canım sıkıldı ya da portakal soyup Survivor izleyeceğim. Zevkim bu. Ne alacağız biz? Buzdolabı alacağız.
Ay. Hemen ışıkları açtık abim. Gelin abim. Akşam akşam beni mutlu ediyorsun ya abim. Teşekkürler. Oy ablam. Canım ciğerim ablam. Sen beni Mustafa Kemal'e getirdin ya. Seni doğuran anaya kurban. Hadi abim sizi de geçeyim bitireyim artık bunu. Abi gelmeyin. Nasıl? Bir kapat. Tamam, bir giremesin bana. Getir ablam. Siz de son kişisiniz zaten. Şöyle. Bugün mini buzdolabını alıp kapatalım. İnşallah. Burada para bir... Bir dakika buradan. Tamamdır. dokuz doksan. Çok iyi. Şimdi gelelim, buradan alabiliyor muyuz? Ya üf. Evet arkadaşlar, bugün de yeni bir videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle daha çok serinin gelmesi için gel gelmesi için like atın. Ee, bugün akşam Jut Kesim'in yeni bölümü gelecek. Görüşürüz. Bay bay.